Merhabalar sevgili, saygılı, azimli, sabırlı, fedakar, cefakar, disiplinli, planlı siz sevgili dinleyicilerimiz. Şimdi bunlar temenni cümleleridir. Karşıdakini böyle görmek istiyoruz anlamı taşır. Değilse bizi dinleyenlerin her birinin böyle olmadığını biz de biliyoruz. Ama bunlar temenni cümleleridir. Tekrar söylüyoruz. Biz popülist değiliz. Biz realistiz. Ama temenni cümleleri böyle kullanılır. Yani bu şuna benzer. Nasılsın güzel insan denir, tamam mı? O insanın sen normalde içindeki kötülükleri biliyorsundur. Ama öyle görmek istediğin için öyle diyorsundur. O insan kendisinin tabii güzel olmak bazen yani karşıdaki insan ben yeterim diye de bilir de. Yani bu bir temenni cümlesidir, öyle diyeyim. Yani hayatta her şey bazen kişinin düşünmek istediği gibi olmuyor. Neyse, fazla şey yapmayalım, saçmalamayalım diyeyim. Yolumuza devam edelim. Şimdi dörtgenlerle ilgili biz dörtgenleri tanıdık. Dörtgenlerin çeşitlerini gördük. Köşegenleri inceledik. Bir de alanları inceleyip dörtgenleri bitireceğiz. Tuhaf olan şu ki, bakın normalde kaynak kitaplarda şöyle geçer. İşte kare der. Kare ile ilgili bir ton soru çıkar. Dikdörtgenle ilgili bir ton soru sorar. Deltoidler bir ton soru sorar. Ondan sonra konuyu kapatır. Dikkat ederseniz biz dörtgenlerde dikdörtgen, kare diye böyle bir konu ayrımı yapmadık. Biz incelemesini yapıyoruz. Niye böyle yaptık? Biz farklıyız. Sebebi ne? Çünkü dörtgenlerin %10'u dörtgen, %90'ı üçgendir. Yani asıl konumuz üçgendir. Aslında bu üçgenlerin çeşitleri de denilebilir. Yani şöyle de denilebilir aslında. Dörtgenler diye bir konu olmayıp da der ki birden fazla üçgenin birleşmesiyle oluşan çokgenler denilebilirdi konulara mesela. O yüzden biz farklı yolu izliyoruz. Tekrar söylüyorum. Bizim kitabımız inceden inceye düşünülerek tasarlanmış bir kitap. Popülizme karşı bir kitap. Realist mantığı. Yani karşı tarafa biz bunu nasıl anlatabiliriz? Değil mi? Yüzyılların yarayan kanası, kanayan yarası pardon. Aynı hataya ben de düştüm. Bir zamanında bir yönetici böyle demiş de yarayan kana diye. O aklıma geldi. Ben de aynı hataya düştüm. Yüzyılların kanayan yarasıdır matematik. Biz de buna çözüm bulmak için anlatıyoruz.
Ne kadar faydalı olursak sizlerden gelen dönütlere göre de o şekilde kendimizi yetiştireceğiz. İnsan her yaşta yetişmek zorunda olan bir varlıktır. Yetiştirilmek, yetişmek, kendi kendini yetiştirmek zorunda olan bir varlıktır diyelim. Neyse, biraz sohbet ettik. Geçelim alanların incelenmesine. 6 tane şeklimiz vardı. Neydi bunlar? Sırayla gidelim. Yamuk, ondan sonra paralelkenar, ondan sonra dikdörtgen, ondan sonra kare, ondan sonra eşkenar dörtgen ve ondan sonra da deltoid diyoruz. Özel dörtgenlerin alanına dair pek çok kaynakta birçok formül bulunmaktadır. Alan bulmak için en önemli veri yüksekliktir. Yükseklikten kastımız şeklin tabandan tavana en kısa mesafesidir. Tüm dörtgenlerin alanı üçgenin alan formülleri yoluyla bulunabilir. En yaygın üçgen alan formülü tabanla yüksekliğin çarpımının yarısı dediğimiz formüldür. Şimdi dörtgenlerden nasıl üçgen elde edip alan hesaplıyoruz ona bir göz atalım. Kaynak kitaplarda geçen dörtgenin alan formülleri var ya, onların hepsini unutun. Biz onlardan bahsetmiyoruz. Biz dörtgenleri üçgenlere parçalayarak formül üretiyoruz ki bize göre doğrusu budur. Dörtgenleri üçgenlere parçalayarak formülü elde edeceğiz. Mesela yamuğa bakalım. Yamukta biz daha önceden düzelttik de burada düzeltilmemiş hali verilmiş. Şu üçgene farklı bir renk verelim ve şuraya da A değil C diyelim. Çünkü altlar farklı. Şimdi bunu şöyle gösteriyoruz. Yamuğu böyle parçalamış. Tamam mı? Yamuk, şurada yükseklik var bakın. Burada da aynı yükseklik olur ki yamuğun sadece iki kenar paraleldi ya. Şu A mantıken düşündüğünüzde burada A olur mu? Olur. Şuradaki farklı bir üçgen oluyor değil mi? Bunun da alt kenarına B diyelim. Şuradaki de farklı bir üçgen oluyor. Buna da alt kenarına C diyelim. O zaman yamuğun alanını nasıl buluruz? Şu anda 4 tane üçgen görüyorsunuz değil mi? İkisi aynı bakın. Aynı olanları şöyle gösteriyorum. Şu üçgenle şu üçgenin alanı aynı. Tamam mı? Ben buralara SS diyebilirim mesela. Büyük S. Şuraya T diyebilirim. Farklı. Şuraya da K diyebilirim. Büyük K. Gördüğünüz gibi iki üçgenin alanını bulurum. SS. Sonra T'yi bulurum. Sonra K'yı bulurum. Bunlar toplayınca yamuğun alanı olur. Yamuğun alanı kaynak kitaplarda ne geçiyor? Üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü 2 diye geçiyor. Tamam mı? Ha, bunu da ezberlerseniz olur ama ÖSYM uyanıktır bakın. ÖSYM size formülü kullandırtmıyor. Üçgenlerin formüllerini daha çok kullandırtıyor. Yani yamuğun formülünü bilsen ne olur, bilmesen ne olur diyor. Şöyle bir örnek anlatayım size. Ben lisedeydim. Lise son sınıftaydım. Tabii çalışıyoruz. Karşımızda bir duvar var. Duvara dedim şu geometrinin formüllerini asayım da dedim bir ezberleyeyim. Ezberliyorum da ezberliyorum. Ezberliyorum da ezberliyorum. Ezberliyorum da ezberliyorum. Sınav zamanı bir geldi ki formülle alakalı adam akıllı hiçbir soru yok. ÖSYM diyor ki ben diyor senin formül ezberlemene bakmıyorum diyor. Ben senin asgari formüllerle, yani işte eşkenar üçgenin alan formülü gibi asgari formüllerle diyor dörtgenlere nasıl uyarlama yapabilirsin onu anlamak istiyorum diyor. Bak ÖSYM'nin derdi bu. Bizim derdimiz ne? Popülizm işte bak. Biz popülizmden ben de kaybettim. Ne? Formülleri ezberle geç. Kitapta da zaten formüle uygun sorular soruyor. Ya ben yaptım ermişim falan diyorsunuz. Ama ÖSYM size mantıki yoldan gol atmayı iyi başarıyor.
O yüzden diyoruz yamuğun formülünü, alan formülünü değil, yamuğu üçgenlere parçalayarak kendimiz formül üretelim diyoruz. Burayı geçiyorum. Orada düzeltmesini yapmıştım zaten. Bu da mesela böyle bir kesimi. İlla yamuğu böyle de kesebilirsiniz. Mesela şuraya paralel olacak şekilde şöyle bir çizgi çizerim. Tamam mı? Yüksekliklerime bakın. Şuraya yükseklik, bura aynı yükseklik, burada aynı yükseklik. 3 tane üçgen var burada. Ben göstereyim şöyle. İkisi aynı olan 3 farklı üçgen. 3 tane üçgen. Bu bir. Bu da aynı ikinci. Bu da farklı olan diğer üçgen. Burada da böyle parçalama yapıp da yine bulabilirsiniz. Mesela C çarpı H bölü 2 burayı verir. C çarpı H bölü 2 ikinci pembeyi verir. Şuradaki D çarpı H bölü 2 de sağdaki kırmızıyı verir diyoruz. Böyle de parçalama yapıp yamuğun alanını bulmamız mümkün. Gelelim paralel kenara. Paralel kenarı şu köşegeninden ikiye böldüğünüz vakit iki tane eş üçgen oluşur bakın sağda ve solda. Görüyorsunuz değil mi o iki eş üçgeni? Biri şu, biri de şu. Nedir formülü? Taban çarpı yükseklik. Şurasının şu siyahla karaladığım üçgenin alanı nedir? A çarpı H bölü 2. Aynısı burası için de geçerlidir. Bu da A çarpı H bölü 2'dir. Buradan da yapabilirim. Yok öbür köşegeni yapıp yok yine aynı köşegenden bu sefer farklı yükseklik kullanabilirim. Yani ne demek istiyor önceki örneğe göre? Biz önceki örnekte şurayı yükseklik almıştık. Bu da olur. Burada da gitmiş yan taraftakileri yükseklik almış. Neden? Çünkü bir üçgenin kaç yüksekliği vardı hatırlayın. Ben size şuraya şöyle çizeyim de göstereyim onu. Şimdi şu yükseklik var. Bu da üçgenin yüksekliği. Ama şu da üçgenin yüksekliği. Değil mi? Bir üçgende kaç tane yükseklik var? 3 tane var. Hangisini kullanıyorsan kullan diyor sana. Ama asıl maksat ne? Paralel kenarın alanını üçgenler yoluyla bulabilmek. O yüzden bu parçalamaları yapıyoruz. Ha, size şunu diretmiyoruz. Ya şöyle keseceğim, böyle keseceğim demiyoruz. Ne diyoruz? Paralel kenarı üçgenlere parçala, üçgenlerin alanlarından yola çıkaraktan paralel kenarın alanlarını hesapla diyoruz. Bakın ezberden kurtarmaya çalışıyoruz. Yolu size bırakıyoruz ki siz bunu zihninizi beyin fırtınası yaparaktan hangi yolu seçeceğinizi kendiniz tasarlayın diye size izin veriyoruz. Evet, gelelim dikdörtgene. Dikdörtgen alan neydi? Hep anlatırlar ya ortaokulda. Uzun kenar çarpı kısa kenar. Biz öyle anlatmıyoruz bakın. Dikdörtgeni diyoruz şöyle parçalayın, iki tane üçgen olsun. Şurada gördüğünüz gibi dik üçgen neydi? Dik üçgeni oluşturan kenarların çarpımının yarısıydı. Yani A çarpı H bölü 2. Hani dik kenarları çarpımının yarısı lafı var ya, o bu işte. Burası da A çarpı H bölü 2. O zaman 2 tane A çarpı H bölü 2'den ikiler sadeleşir. Geriye AH kalır. Bu da ortaokulda dedikleri zaten uzun kenar çarpı kısa kenar var ya, ona denk gelir.
Yol aynı yol ama anlatım yöntemi, anlatım şekli değişik. Anlattığımız farklı ama sonuç aynı. Sonuç yine uzun kenar çarpı kısa kenara geliyor. Kareye bakın. Bakın karede her kenara A dememiş, her kenara H demiş. Niye? Yükseklik değil mi bu? Bu da yükseklik. Bu da aynı şeyse, dört kenarı da aynısı. O zaman bunlar da H olur. Niye ben A ile anlatayım ki o zaman? Şu üçgen alanı nedir? H çarpı H bölü 2 yani H kare bölü 2'dir. Şu üçgen alanı nedir? H çarpı H bölü 2 yani H kare bölü 2'dir. İki tane H kare bölü 2 ne yapar? İkiler sadeleşir. H kare olur. Ha orada neydi? A kare diye ezberlediniz. Bir burada nasıl anlatıyoruz? H kare. Yol aynı, sonuç aynı kapıya çıkıyor ama anlatım şekli farklı. Biz üçgenlerle anlatıyoruz. Karşıdaki normal karenin alan formülünü verip geçiriyor. Gelelim eşkenar dörtgene. Yine bakın üçgene parçalıyorum. Yalnız şu var. Mesela illa bu taraf parçalamanız gerekmiyor. Şöyle de parçalayabilirsiniz. Tamam mı? Ama burada böyle parçalarsanız siz şu yüksekliği bulmak zorundasınız. Bu da köşegenin yarısı oluyor. Ben köşegenin yarısıyla uğraşacağıma yükseklik verilmişse, ki genelde verilir, şu yüksekliği kullanırım. Bu yükseklik belli. Kenar belli. A çarpı H bölü 2. Şu mavinin alanını verir. A çarpı H bölü 2. Öbür mavinin alanı da A çarpı H bölü 2'dir. O zaman iki tane A çarpı H bölü 2'den ikiler sadeleşir. Geriye ne kalır? A çarpı H kalır. Demek ki üçgene ayırdığımda bir üçgenin A çarpı H'ının, A ile H'ının çarpımı tüm eşkenar dörtgenin alanını verebilir diyoruz. Evet, yandan bu sefer yandaki yükseklikleri kullanaraktan diyor ben böyle yaparım. Hatırlayın, bura A ise eşkenar dörtgende burada A'dır, burada A'dır, burada A'dır. Adı üstünde eşkenar dörtgen. Tüm kenarları eştir, burada A'dır. Ben buradaki yüksekliği kullanırım. Diyor ki zaten buradaki yükseklikle eşkenar dörtgende şöyle bir bakayım ben. Şuradaki yükseklik aynı olur. Tamam. Şimdi bu eşkenar dörtgen aynı zamanda şöyle göstereyim size. Bu eşkenar dörtgeni şöyle ele alırsam bu ikizkenar değil midir? İkizkenar üçgen. Değil mi? Şuralar ikizdir. Dolayısıyla bura H ise buradan çizeceğim de H'tır. Yani onu da şöyle çizeyim. Buradan çizeceğim de H'tır. Burası H ise ikiz olan diğer kenar var ya, ona şuradan çizeceğim de H'tır. Aynı yükseklik yani. Tamam mı? Şekle geri döneyim bakın. Şu baştaki şekil var ya. Bir de onun üstünde göstereyim daha iyi anlaşılması için. Şuradaki H A kenarına bakıyor. Burada A kenarıysa o zaman şuradaki H da. Bu da H'tır yani. Aynı şeydir. Niye aynı şey? Şimdi şöyle düşünün. A'ya 8 dersem, buraya 8 dersem, H'a 4 dedin diyelim. 8 kere 4 32, yarısı 16 ya. Burada 4 olacak ki buradan alan hesabı yaptığımda da 16 olsun. Niye? Çünkü bir üçgene nereden bakarsanız bakın, buradan da baksanız alanı 16'dır. Buradan da baksanız alanı, buradan da işlem yapsanız alanı 16'dır. Alan değişmez diyorduk.
Eşkenar dörtgenin de alanını göstermiş olduk böyle. Deltoidi de gösterelim. Sonra genel bir cümle verip dörtgenleri komple tarihe gömeceğiz. Hocam sorular nerede? Sorular etkinliklerin içinde. Onları etkinlikleri biz normalde anlatacağız da. Biz önce konu anlatımını bir yapalım dedik. Etkinlikleri biz kitabımızdan bakabilirsiniz. Etkinliklerimiz için de zaten üçgenleri ne kadar fazla yer kapladığını siz de göreceksiniz. Etkinlikler videosu çektiğimde onu da görebilirsiniz. O da gelecek günü. Biz daha genciz. Genç olarak devam ediyoruz. Belli bir yıl sonra köklü bir YouTube kanalımız olacak. Şimdi buna bakalım. Deltoidi böyle köşegenlerinden parçalamışız. Tamam, ne güzel. Köşegenler birbirini dik kesiyor ki zaten dik kesişmesi alan bulma işini kolaylaştırır. Bir yerde dikliğin olması oradaki şeklin alanını bulmayı biraz kolaylaştırır. Burada şuna H1 demiş. Yani birinci yükseklik. Öbür ters olan ikizkenar üçgenin yüksekliğine de H2 demiş. Şu çizgi aynı çizgi değil mi? Yatay sarı. Ben yatay sarıya A diyeyim. Yatay sarıya A diyelim. Dikey sarılardan biri H1, öbürü de H2. Şu üçgenin alanını nasıl yazarım? A çarpı H1 diye yazarım. Bölü 2. Şu üçgenin alanını da A çarpı H2 diye yazarım. Çünkü tabanlar aynı. A çarpı H2 bölü 2. Ortak paranteze alırsam her ikisinde de A var, 2 var, A var, 2 var. A bölü 2 H1 artı H2. Bakın böyle de bulunabilir. Tamamen keyfi bakın. Evet, gelelim mesajı vermeye. Köşegenler yoluyla alan hesabı demiş. Bunu anlatalım. Yok, bunu anlatmadan mesajı verelim. Neymiş? Dörtgenlerde alan bulunurken dörtgenler üçgenlere parçalanarak alan bulunur. O zaman üçgenlerin standart alan formülü neydi? Kenar çarpı yükseklik bölü 2 idi. Bu kullanılarak ben dörtgenlerin alanlarını bulacağım. Bir dörtgenin, cümleyi şöyle netleştirelim, sloganlaştıralım. Bir dörtgenin alanını bulmak için dörtgeni üçgenlere parçalayıp üçgenlerin toplam alanını bulmamız yeterlidir. Bitti. Köşegenler yoluyla alan hesabı yapalım. Bir de böyle bir konumuz var. Biraz iş sinüse falan dayanıyor ki trigonometride sinüsü gördünüz. Bilmeyenler için sorun değil. ÖSYM TYT'de sinüsü falan sormuyor. TYT'de. Ama AYT için bunu bilmemiz gerekiyor. TYT dediğimizde şunu da kastedelim ki AYT hariç diğer bütün sınavlarda bu konular çıkar. Sinüs konusu, trigonometri konusu sadece AYT'de çıkar. Yani AYT bir kenara, diğer bütün sınavlar diğer kenara. AYT üst düzey matematik gereken konuları da içine alır. Üst düzey gerektiren matematik konularını. Ama diğer sınavlar üst düzey matematik gerektiren konuları ele almaz. Yüksek matematik dediğimiz konular hangisidir? Trigonometridir, türevdir, integraldir, logaritmadır. Tamam. Bunlar hariç diğer konular bütün sınavlarda vardır diyoruz. Üçgenin alan formülü demiş. Sinüsü buraya koymayı tercih etmiş. Rastgele iki kenarı ve bu iki kenar arasındaki açısı verilen üçgenin alanı. Bakın rastgele bir açı veriliyor. Buradan iki tane kenar veriliyor. E ve F. Alan nasıl hesaplanıyormuş? 1 bölü 2. E ile F'nin çarpımı ve aradaki açılarının sinüsü. Buradan yola çıkalım demiş.
Gördüğünüz gibi kaç tane üçgen var burada? 4 tane üçgen var. Tamam. Herhangi bir dörtgenin köşegenleri genellikle E ve F ile gösterilir. Köşegenler demek ki dörtgenlerde E ve F tercih ediliyormuş. Bu genel olarak böyledir. Her gördüğünüz E ve F illa köşegen değildir demiş. Şimdi ekrana bakın. Kırmızıyla gösterilen köşegen E, üstünde maviyle gittim. Maviyle gösterilen köşegen F, onun da üstünde maviyle gittim. Aradaki açı ne? Alfa ya da beta. Şöyle bir laf vardı bakın trigonometride. Birbirini 180 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri aynıdır. Örnek vereyim, alfa ile beta'nın toplamı 180 olsun ki ekranda 180. O zaman sinüs alfa ile sinüs beta aynı şeydir. Hocam ben şuradaki açıyı mı alacağım, şuradaki açıyı mı alacağım? Hangisini alırsan al, sonuç aynı kapıya çıkacaktır. Hocam ben buradaki açıyı mı alacağım, buradaki açıyı mı alacağım? Hangisini alırsan al, sonuç aynı kapıya çıkar. Ne diyoruz o zaman? Rastgele bir dörtgenin alanı, şu anda rastgele bir dörtgen görüyorsunuz. Köşegenler çarpımının köşegenlerin sinüsle çarpımının yarısıdır. Yani 1 bölü 2 çarpı köşegenler çarpı sinüs aradaki açı. Burada alfayı mı alırsınız, betayı mı alırsınız fark etmez. Ben alfa diye yazıyorum. Bir betayı da şöyle özel olarak hadi gösterelim. Hangisini alırsanız alın. Tamam. 1 bölü 2'yi unutmayın yalnız. Neden böyle? Çünkü bu dörtgendeki 4 üçgeni şöyle birleştirip de E'yi, şu çizgi var ya, bu çizgi. Bu çizgiyi alıp da şuraya taşırsanız şöyle, bunu da böyle birleştirirseniz buradaki üçgeni görürsünüz. Bir kenarı E olan, şöyle biraz temizleyeyim de daha iyi anlatmaya çalışalım. Şu mavi çizgi var ya, bu mavi çizgiyi şuraya böyle getirdim. Şurayı da şöyle yaptım. Bu gördüğümüz üçgende şu kenar E olur. Ben E diye böyle yazdım. Şu kenar da F, zaten taşımıştım onu. Şu açı da, şu açı bakın aynen buraya taşınır. O zaman bu üçgenin alanıyla bunun arkasında kalan yeşil üçgen var ya, pardon yeşil dörtgen var ya, yeşil dörtgenin alanı aynıdır. Üçgenin alanı neydi? E çarpı F çarpı 1 bölü 2 çarpı sinüs alfaydı. Betayı da siz kendiniz gösterebilirsiniz. Formül bu şekilde. Evet, bizim anlattıklarımız burada. Formül neymiş? 1 bölü 2 E çarpı B çarpı sinüs alfadır diyoruz. Tamam. Ne diyor? Köşegenler yoluyla dörtgenin alan formülü yamuk, paralelkenar ve dikdörtgende aynen geçerlidir. Nedeni şu. Yamuk, paralelkenar ve dikdörtgende köşegenler dik kesişmez. Burada ne diyor? Kare, eşkenar dörtgen ve deltoidde, demek ki bunlar da dik kesişiyor. Köşegenler birbirini 90 derecelik açıyla keseceğinden alfa ve beta 90'dır. 90'ın sinüsü 1'dir. Yani sinüs 90 1'dir. Şu halde sinüs alfa ve sinüs beta yerine 1 yazacağız. Şu halde kare, eşkenar dörtgen ve deltoid için köşegenler yoluyla dörtgenin alan formülü 1 bölü 2 e çarpı f çarpı sinüs 90'dır da sinüs 90 1 olduğu için 1 de çarpmada etkisiz olduğu için yazılmaz. Şöyle ben özetleyeyim. 1 bölü 2 çarpı e çarpı f çarpı sinüs alfa ya.
Diyor ki burada yamuk paralelkenar ve dörtgende bu formül geçerli. Kullanın. Aradaki açıyı ele alın. Ama diyor kare, eşkenar dörtgen ve deltoid de yine geçerli de burada diyor özel bir durum var diyor. Çünkü onlar diyor köşegenleri dik kesişir diyor. Kimlerin? Karenin, eşkenar dörtgenin ve deltoidin köşegenleri dik kesişir diyor. Dik kesiştiği için diyor. Açıyı 90 derece alacağım için diyor. Sinüs 90'da 1 olacağı için diyor. Sinüs alfa yerine ben 1 yazdığım için diyor. 1 de etkisiz olacağı için diyor. Çarpmada yazmayacağım diyor. Kimde yazmayacağım bunu? Karede, eşkenar dörtgende ve deltoidde yazmayacağım. O zaman formül ne olur diyor? 1 bölü 2 çarpı E çarpı F olur diyor. Aşağıda da var. Özel bir hali. Siz şunu bileceksiniz. En iyi bileceğiniz şey şu olsun. Karenin, eşkenar dörtgenin ve deltoidin köşegenleri dik kesişir. Bunu ezberlemenize de gerek yok. Şekli, eliniz biraz işte kabiliyetli olması lazım. Şekli kendiniz çizerseniz çok net görürsünüz. Dikkatli çizerseniz. Deltoid mesela neydi tanımı? İki tane ikizkenar üçgenin tabanları aynı olmak şartıyla birbirine yapıştırılması sonucu oluşan şekil. Çizdim. Köşegenleri inceliyorum şimdi bakın. Mantıken düşünüyorum. Burada dik kesişir mi kesişmez mi? Kesişir. Bitti. Bitti. Düzgün bir kare çizelim. Düzgün bir kare çizelim. Ezberleme o yüzden gerek yok diyorum. Yani insanoğlu buluyor değil mi? Sonuçta bu şekilleri bilgisayar bulmuyor. Kareyi düzgün çizmeye çalıştım bakın. Dört kenar da aynı olacak şekilde ve dik olacak şekilde. Köşegenleri bir kesiştireyim. Kapıştırayım derler ya, kapıştırayım. Köşegenleri bir kapıştıralım. Mantıken düşünün. Buralar 90 olur mu olmaz mı? Bitti. Eşkenar dörtgen. Hadi onu da çizelim. Bu biraz zordur diğerlerine göre. Şöyle çiziyorum bakın. Aynı, yani şunun uzunluğunu aynı düşünecek şekilde buraya taşıdım. Aynı diye. Buraya paralel çizdim. Şu uzunluğu paralel olacak şekilde şuraya getirdim. Eşkenar dörtgen çizmeye çalıştım. Bakın biraz daha darlaştırdım ki eşkenar dörtgene benzesin diye. Değil mi? Biraz benzedi mi? Benzedi diyelim. Şimdi köşegenlere bakın. Bak mantıken bakıyorsunuz. Dik kesiyor mu kesmiyor mu? Bana göre kesiyor. Demek ki gayet güzel çizmişsin. Tamam mı? Bunları kendiniz de anlayabilirsiniz ama tanımı bileceksiniz. Mesela eşkenar dörtgenin tanımında neydi? Dört kenarda aynıydı bakın. Ne güzel çizmişim bak. Ne kadar hoşuma gitti. Bunun gibi. Tamam. Evet. Dörtgenleri komple bitirdik. Bakın üçgenlerle ilgili o kadar konumuz vardı ki hatırlayın. Dik üçgen, Pisagor bağıntısı, Öklit bağıntısı, 30-60-90 üçgeni, 45-45-90 üçgeni, eşkenar üçgenin alanıdır. Üçgenin kendi alanı, üçgenlerde benzerlik, üçgenlerde kenar ortay, üçgenlerde açıortay, üçgenlerde yükseklik. Dörtgenlerde ne konu var? Köşegenlerin incelenmesi, alanların incelenmesi ve dörtgenlerin çeşitleri bitti. Kare diye özel bir konumuz yok bakın. Çünkü böyle olması gerekiyor. Biz popülist değiliz. Biz realistiz. Çünkü dörtgenlerin %10'u dörtgendir, %90'ı üçgendir. Bu iddiamızın arkasındayız. Evet, siz sevgili fedakar, cefakar, azimli, sebatkar, çalışkan, disiplinli, planlı dinleyicilerimize bizi dinlediği için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuz düzgün çokgenlerle ilgili, yani düzgün beşgen, düzgün altıgen, düzgün üçgen dediğimiz eşkenar üçgen ve düzgün dörtgen dediğimiz kare ile ilgili o videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Selamlar, saygılar.